Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesinde beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu lüks bir villanın tanıtımı için geldim. İzlerken bayılacaksınız. Çok güzel bir villa. Özellikle akşam çekmemizin sebebi güzel ışıklandırmaları var. Zaten siz de şu anda görüyorsunuzdur videoda. Gün ışığı ve beyaz renk tonlarında çok güzel akşam aydınlatması var arkadaşlar. dört artı bir ayrı mutfak. Giriş katta ayrıca bir odası daha var. Çoğu müşterimiz bunu istiyor. Bu villada var. Ön tarafta şu anda havuzun olduğu bölgedeyiz. Ön tarafta büyük bir havuz alanımız var. Çoğu villada şu anda görüyoruz. Siz de, sizler de videodan görüyorsunuz. Ee, müstakil villalarda bunun yarısı kadar havuz var arkadaşlar. Bu havuz gerçekten büyük. Burada bir de veranda alanı var havuzun önünde. Buraya tekrardan geleceğiz. Otopark alanımıza doğru gidelim. Otoparktan girip villanın içine kadar gidip her detayına kadar inceleyeceğiz. Her detayına kadar inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir araç otoparkımız var. Yaya girişi ve araç girişi aynı yerde. Burada bir aracın rahatlıkla sığabileceği bir büyüklükte. Tabii ki sıkıştırırsanız iki arabada sığdırabilirsiniz. Aracın boyutuna bağlı artık o. Sol tarafında çim çiti görüyorsunuz. Duvarın üstüne yapılmış, duvarı biraz daha yükseltmişler. Bu da daha izole bir alan elde etmemizi sağlamış. Dekor olarak gerçekten güzel bir villa. Duvar içi aydınlatmaları ve duvar üstü aydınlatmaları var. Gün ışığı ve beyaz. Hemen havuzun ön tarafı otoparkında sağında kalan şöyle bir hobi bahçemiz var. Buraya da bakalım. Burada müteahhit firma tarafından bırakılmış bir salıncak var. Ahşaptan yapılmış gerçekten kaliteli bir işçilik. Bunu da burayı eğer yerinde ziyaret etmeye gelirseniz göreceksiniz. Hobi bahçemizin içinde bir de burada e, taş dekoru ve ağaçlandırma çalışması yapılmış. Güzel de bir çam ağacı e, dikilmiş buraya. Güzel olmuş. Yan tarafında bir kamelya alanı var. Yine ahşaptan yapılmış, kaliteli. Buraya geldiğinizde zaten dediğim gibi göreceksiniz bunları. Gerçekten bahçesinden içeride kullanılan malzemeler kadar kaliteli işçilik. Geldiğinizde göreceksiniz. Bunlar da tamamen müteahhit firma tarafından yapılmış, müşterilere yapılmış bir jesti mi desem. Çünkü çoğu villada bunları görüyoruz ama alanı, kamelya alanı bırakılıyor. Yalnız e, kamelya yapılmıyor. Burada müteahhit firma tarafından yapılmış. Hemen senin arkanda bir de barbekü alanı var. Orayı da gösterirsen. Kamelyanın hemen yanında bir tane de barbekü yapılmış. Bu da kamelyaya yakın olması e, kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. E, çünkü eğer bir barbekü yapacaksanız kamelyanın başında yapacaksınızdır böyle bir villa alırsanız eğer.
Dış cephede biraz daha yakınlaştığın zaman görürsün. Burada taş montolama kullanılmış. Bu da hem uzun ömürlü olmasını sağlıyor hem de daha güzel, daha hoş görüntü elde ediyor. Üstte güneş kırıcı var. Veranda alanının üstünde. İçinde gün ışığı aydınlatmaları var. Ayrıca bahçe duvarına kadar uzanıyor. Çimlerde otomatik sulama sistemi var. Yani e, arkanızda hortum gezdirmek zorunda kalmayacaksınız. Burada otomatik sulama sistemi var. Buradaki sürgülü kapı içeriden bakacağız zaten. Salon alanından çıkan e, sürgülü kapımız. Burada yine peyzaj çalışması devam ediyor. Güzel de tutmuş bir çimimiz var burada. Arka bahçede yine duvar içi aydınlatmaları var. Burada girişte bahsettiğim e, odadan bir çıkış var yine bahçeye. Villanın içine doğru gidelim. Ayrıca ısı pompasını kurabileceğiniz alan buraya bırakılmış. Oraya bir kabin yaparak kullanabilirsiniz. Villanın giriş kısmında, çelik kapı kısmında üst tarafı şöyle bir pergüle, küçük bir pergüle yapılmış burada. Burayı isterseniz cam mekanla kapatabilirsiniz. Veyahut böyle de kullanabilirsiniz. İnce düşünülmüş, güzel olmuş. Çelik kapı, aynalı desen, siyah, ağır, kaliteli. İçeri doğru girersen tamamen akıllı bir villa demiştim. Birazdan akıllı sistemin kontrol edeceğimiz paneli de göstereceğim. Sağ tarafımızda bir vestiyer alanı. Gerçekten kullanışlı olmuş. Ahşap e, renkleri ve beyaz renk tonları kullanılmış. Burada ayrıca minderi gelecektir bunun büyük ihtimalle. Oturma alanı var ayakkabı giyip çıkarmak için. Sol tarafta şöyle bir ufak e, süsleme, bahçe süslemesi yapabileceğiniz alan bırakılmış. İnce düşünmüş. Arkana doğru dönersen akıllı sistem panelini gösterelim. Güzel bir antre alanımız var burada, büyük. Burada ev, eve giriş, evden çıkış, bütün otomatik e, panjurları indir veya kaldır, e, işte lambaları aç, kapat gibi her şeyi oradan yapabiliyorsunuz. Audi sistem. Ayrıca telefonunuza indireceğiniz uygulamadan da aynı şeyleri kontrol edebiliyorsunuz. Hemen antrenin sağ tarafında mutfak. Gerçekten güzel bir mutfak. Burada e, havuz alanına çıkan bir sürgülü kapımız var. Otomatik panjurlu. Arkadaşlar ahşap renk tonları kullanılmış. Bunu artık görmek istiyoruz çünkü çoğu villamızda, çoğu videomuzda siz de görüyorsunuzdur. Sıradan beyaz veya antresit gri mutfaklar görüyoruz sürekli. Böyle ahşap renklerini gördüğümüz mutfaklar olunca da gerçekten hoşumuza gitmiyor değil. Yerlerde altmışa yüz yirmi beyaz tonlarda seramikler var. Aydınlatması çok hoş, çok güzel. Ayrıca ankastre fırın, e, işte ocak, bunlar koyulmuş. Müteahhit firma tarafından koyulmuş. Hatta yeni koyulmuş kutuları da halen burada duruyor. Şöyle onları da gösterirsem Teka marka onlar da. Arka tarafında, tezgahın arka tarafında buzdolabı alanı. Burada mikrodalga davlumbaz alanı da burada. Dediğim gibi büyük bir mutfağımız var burada. Hatta yemek masasının bile buraya rahatlıkla sığabileceği gerçekten siz de görüyorsunuzdur bunu. Ayrıca bir servis penceresi var burada. Onu da göster. Dolapların altında kullanacağınız prizler bolca var. Toplamda altı tane. Mutfaktan çıkalım. Salon alanına doğru gidelim. Gerçekten büyük bir salonumuz var. Şöyle kapıyı sizlere göstereyim. Çift açılır kapanır. Ortası cam desenli bir kapımız var. Bunu isterseniz sabitleyebilirsiniz. Hatta sabitleyeyim. Salon alanına gelince büyük bir salon alanımız var. Çoğu villada bu salon alanını görmüyoruz. Gerçekten büyük. Sağ tarafında yaşam ünitesi. Ahşaptan yapılmış. Bu da gerçekten kaliteli. Evdeki bütün ahşap işleri, marangoz işleri kaliteli. Duvar üstlerine yapılan çıtalar, aydınlatmalar. Buraya eğer bir portre veya fotoğraf asacaksanız aydınlatmalar çok güzel olacaktır. Şık da bir avizesi var. Temel oturumu arkadaşlar buranın yüz metre. Yani toplamda villada üst katla beraber iki yüz yirmi metre kullanım alanı mevcut. iki yüz yirmi metre kullanım alanı mevcut. Büyük bir villa. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu demiştik zaten. Sol tarafında ve sağ tarafında iki tane sürgülü kapı var. Biri yan bahçeye açılıyor, biri de havuz alanına açılıyor. Yan taraftaki açık zaten havuz alanına açılanı göstereyim. Havuz manzaralı da bir salonumuz var. Bunu da gösterirsem. Kat kalorifer sistemi kurulu demiştik. Ayrıca panjurları buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Tam otomatik. Başında durmanıza gerek yok. Şöyle tekrardan açalım. Akıllı sistem şu anda da kurulu olduğu için senaryoları kuruyorsunuz arkadaşlar. Şu anda da senaryosu kurulu. Biz evden çıkarken evden çıkışa basacağız. Hepsi kendisi zaten inecektir. Işıkların hepsi kendisi kapanacaktır. Bu katta bir mutfağımız, bir salonumuz, bir odamız, bir de ortak kullanım banyo tuvalet var. Odaya gelelim. Yani aslında yani bu kadar büyük bir oda belki de siz de hayal etmeyecektiniz. Çünkü diğer villalarda, özellikle bitişik nizamlarda, müstakillerde bu kadar küçük değil, tamam. Ee, ama bitişik nizamlarda gerçekten salon bu büyüklükte. Salon bu büyüklükte. Buraya yatak başlığı alanı konmuş.
Buraya yatak başlığı alanı konmuş. Şöyle başında yine e, gece aydınlatmaları var. Burada güzel bir yine salonda kullanılan avizenin aynısı kullanılmış. Ayrıca dışarıda bahsettiğim sürgülü kapı da burada. Yerlerde yine altmışa yüz yirmi seramikler var. Aydınlatması diğer avizeyle aynı. Bu kattaki diğer kullanım alanı banyo tuvalet. Şık bir duşakabin konmuş buraya. Ortası buzlu camlı. Yerlerde siyah beyaz seramikler. Gerçekten mutf-, e, banyo dolabı çok hoş. Özellikle kolları yok diye kontrol ederken şöyle sonradan fark ettim ben de, basmalıymış arkadaşlar. Kolları ondan dolayı yok, mıknatıs sistemli. Altı yine ince düşünmüş, taş dekorlar konmuş. L E D aydınlatması var. Burada yine havluluk olarak kullanabileceğiniz alan. Duşakabini bahsetmiştim. Siyah, e, şeritleri olan ve içinde şık bir güzel duran kaliteli duş başlığı var. Üst kata doğru çıkarken yerlerde siyah, içinde, e, kahverengi, gri, beyaz damarları olan mermerler kullanılmış. Merdivende antrasit gri renklerinde de korkuluklar. Şöyle şu alanı gösterir misin? Antre hol alanını. Gerçekten şık bir avize kullanılmış burada. Üst katta yine yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler var. E, laminat kullanılmamış villada, tamamen hiç e, laminat kullanılmamış diyebiliriz. Bu katta bir tane ebeveyn banyolu oda, iki tane yatak odası, bir tane de ortak kullanım banyo tuvalet var. İsterseniz şuradaki yatak odasından başlayalım. Aşağıdakiyle aynı büyüklükte, zaten bunun altında bir yatak odası daha vardı. Burada Fransız balkonumuz var. Tabii ki aşağıda bahçeye çıkan bir sürgülü kapıydı. Burada Fransız balkon, yine otomatik panjurları bunların tamamen var. Tasarım olarak diğerleriyle tamamen aynı. Yine yatak başlığı bu tarafta. Bunu da gösterirsem. Her odada kalorifer sistemi var. Her odada televizyon, skart girişleri var arkadaşlar. Şu banyo tuvaleti de gösterirsen aşağıdakiyle tasarım olarak aynı. Tamamen aynı. Kaliteli bir işçilik. Gelelim hemen antrenmanın karşısındaki odaya. Burada ebeveyn banyolu yatak odası. Çok büyük. Yani evdeki en büyük yatak odası bu. Ee, ebeveyn banyo olması da zaten ayrıca odanın bir avantajı. Havuz alanına bakan bir Fransız balkonu var. Biraz karanlık olduğu için belki de havuz buradan görünmeyecektir. Burada ebeveyn banyosu var. Tasarım olarak diğerleriyle aynı demiştim. Ee, altmışa yüz yirmi seramikler var. Televizyon, skart girişleri bu odada da var. Merkezi klima sistemi, merkezi kat kalorifer sistemi burada da var. Ama ebeveyn banyosundaki duş başlığı, e, duşakabin Dikdörtgen, diğeri gibi kare değil. Gelelim villadaki son odamıza. Bu odamızda ayrıca bir tane büyük balkon ama teras büyüklüğünde. Teras büyüklüğünde bir balkonumuz var. Burada bir Fransız balkon, sağ tarafında balkona açılan sürgülü kapı. Bunun metrekaresi de diğer yatak odalarıyla hemen hemen aynı e, metrekarede. Gelelim balkon alanına. Büyük bir balkonumuz var. Güneş kırıcılar hemen yan tarafında, havuz hemen yan tarafında. Şöyle buradan da bir bahçeyi gösterir misin? Ön bahçenin tamamen hepsine hakim bir balkonumuz var. Buradan kamelya alanını, salıncak, havuz, otopark alanını tamamen hepsini görüyoruz arkadaşlar. Güzel bir balkonumuz var. Ayrıca havadar. Gerçekten güzel havadar bir balkon. dört artı bir arkadaşlar. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Eğer villa alacaksanız Didim'de, özellikle lüks villa alacaksanız, lüks villa istiyorsanız tercihlerinizden bir tanesinin burası olması lazım. Çünkü Didim'deki lüks dediğimiz villalardan bir tanesi bu. Zaten çok sayıda lüks villa şu anda yok. İnşaatı devam eden çok lüks villamız var ama halen bitmediler daha. Bu bitmiş olanlardan bir tanesi. Fiyatı diğer villalara göre yüksek olacaktır biraz tabii ki bunu. Birazdan söyleyeceğim fiyatını. Fiyatı diğer gezdiğimiz, paylaştığımız villalara göre biraz yüksek ama kalite olarak da onlardan yüksek. Arsa kullanım alanları olarak da diğerlerinden yüksek. Ayrıca lüks olarak da diğerlerinden yüksek. beş yüz metrekare arsa kullanım payı var demiştik. iki yüz yirmi metrekare üze, e, kullanım alanı var villanın. Fiyatına gelelim. yedi milyon sekiz yüz elli bin T L. yedi milyon sekiz yüz elli bin T L. Arkadaşlar Bodrum'da veya Çeşme'de böyle bir villa almak istediğiniz zaman on beş milyon civarlarını gözden çıkartmanız gerekiyor. Bu yarı fiyatına. Ev akıllı sistem demiştik. Burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz veya daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz videonun altındaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.